Biliyorsunuz bu sıralar televizyonlarda sürekli bize laf atan bir Cübbeli Ahmet var. Ee, şimdi bu mesela o da kendi şeyhi için Rabıta-i Celile'yi ne? Rabıta-i Celile'yi Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye diye bir kitap. Ha, Tarikat-ı Aliye'de Rabıta-i Celile. Ha. Güya bu kitap bize karşı yazmışmış. Ben baktım yani hiç iler tutar tarafı yok. Bunu neresinden tutacaksın? Yani tenkit etmek için de azıcık bir şeyler olması lazım değil mi? Yani ben birisine vurduğun zaman elin havada kalmayacak. Azıcık eline dokun, dokunabilmesi lazım. Bunlarda hiçbir şey yok. Bunlarla ne konuşacaksın ki? Onlar da öyle değil. Yani o mektup olmasaydı gerek yoktu. Dikkat ederseniz yıllardır ben bu konulara pek girmem. Ama madem bu arkadaşlarımız öğrenmek istiyor, tamam görsünler. Ve bir soru sorduk. O sorudan dolayı niye şok oluyorlar? Onlar bana istediklerini sorsunlar. Her şeyi sorsunlar. Akıllarına ne geliyorsa. Biliyorsam cevap veririm, bilmiyorsam araştırırım. Bak diyor ki, sebebi telifi risale olan üstadım. Yani bu bu yazıyı yazmamın sebebi olan üstadım, seyyidim, yani efendim, senedim. Senet ne demek? Dayanağım demek. Ruhumun ruhu, kalbimin kıblesi. Bir insan kalbinin kıblesi nere olur? İnsan Cenab-ı Hakk'a yönelir değil mi? Nuru didem, yani gözlerimin nuru ve sürur sinem, kalbimin sevinci. Alimi amil, yaptığı bilgisine göre hareket eden, mürşidi kamil. Bu mürşidi kamil kelimesi e, içeriği çok e, ağır şeylerle doludur ki o e, bizim e, Kur'an Işığında Aracılık ve Şirk kitabında bununla ilgili çok güzel bölümler vardır. Kutbül Medar, yani bu dönen kainatın tam tepesi oluyor. Kutbül İrşad, bu da çok e, acayip bir şeydir. Yani bunlar çünkü birer tasavvuf terimidir ve her birisinin altında İslam'la uzaktan yakından alakası olması imkansız olan anlamlar vardır. Kutbül Aktap, o da aynı. Gavsul Evtat aynı. Vahidüz Zaman ne demek? Bu zamanın teki, bir tek. Bir tek. Bir tek olmak kimin özelliğidir? Allah'ın özelliği. Zamanın bir teki. Bu vahidüz zaman diyor. Mesela bir de bediüz zaman var biliyorsunuz. Onun manası ne? Zamanın harikası. Bedi kelimesi Cenab-ı Hakk'ın bedi'us semavati vel ard, göklerin ve yerin bediidir. Şimdi bunları tenkit etmek öyle kolay mı?
Her birisinin arkasında dünya kadar cemaat var. Ama sadece Allah rızası için bunlar yapılabilir. Başka bir şey için değil. Başka hiçbir maksatla yapılamaz. Ve biz bu insanlara hayattayken tevbe edin, doğruya dönün demek için bu kadar riski üstleniyoruz. Allah rızası için. Gerçi Cenab-ı Hakk'a dayanan kişiyi Allahü Teala korumaya kadirdir. O ayrı bir konu. Feridül Asr. Gene asrın teki. Zaten hiçbir tarikat şeyhi tekliği kimseye vermez. Müceddidül Karnil Hamis Aşer. on beşinci asrın müceddidiymiş. Bu müceddit kelimesi de neyse. Ya bu kadar müceddit var da hangi yeniliği yapmışlar o yok. Yani hep herkes kendisini müceddit diyor. Ben yenilik yaptım. Tamam da bir cümlelik söyle bakayım ne yaptın? Şöyle bir yarım cümle de kabul ediyorum. Yarım cümle. Ne yaptın? Ha, yoldan çıkarma konusunda problem yok. Ama o, o eskiden beri var yoldan çıkaranlar. Yeni, yeni bir şey değil ki. Begiyetül halef. Yani bütün geçmişlerin aradı, arayıp bulamadığı adam demek istiyor. Bakiyetü selef, şey yok, arkadan gelenlerin e, aradığı adam, geçmişlerin de geriye bıraktığı kişi. Hadil enam, bütün canlılara yol gösteren. Bu Allah'ın ismi tabii. Kâşifu, kâşifu zalam, karanlıkları açan. Şimdi bitti artık. Ondan sonra kimmiş bu adam? El-Hac Mahmud El-Ofi. Oflu Hacı Mahmud diyor. Şimdi bütün bunlardan sonra ne bekliyordunuz? Allah'ı bekliyordunuz ama bak ne çıktı. El-Hac Mahmud El-Ofi Hazretlerine. Erol sen mi diyordun ben bunu okudum birisine? Evet, zelil, hakir, mehin, fakir. Yani bu defa kendisini küçülttükçe küçültüyor. Öbürünü yüceltti. Şimdi kendini küçültmeye başladı. Sanki yetmiyormuş. Allah'ın verdiği şeyi saklamanın, Cenab-ı Hak sen, sen insan olarak yaratmış. Ne demek zelil, hakir? Mehini fakir. Yani şey fakir ve alçak manası mehin de. Türab-ı akdamil evliya. Evliyanın ayaklarının toprağı. Ya kardeşim toprak olmak bir fazilet değil yani toprak. Yani peygamber, peygamberimizin çiğnediği o kadar topraklar vardı ki onların hiçbirisinin bir fazileti yok. Hı?
Ha ya leyteni küntü turaba doğru. Bak o ayet-i kerimede olduğu gibi o cehenneme gidecek olanların söyleyeceği sözdür. Ve gubaru evvabil fukara, fakirlerin kapılarının tozu tarafından min gayri haddin ithaf olunur. Bu da Cübbeli Ahmet'in kendisi oluyor.